Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere PlayStation 4'ten nasıl ekran kaydı alabileceğinizi göstereceğim. Yine PlayStation'la ilgili video fikri düşünürken böyle video yapmak aklıma geldi. Zaten ben de PlayStation 4'ten sürekli ekran kaydı özelliğini kullandığım için bari videosunu yapayım dedim. Bu arada sadece ekran kaydı nasıl alındığını değil de videoyu ekran kaydını nasıl düzenleyebileceğinizi de göstereceğim. Bir nevi benim videoyu nasıl çektiğimi de göstermiş olacağım. Benim videoyu nasıl çektiğimden bir bahsedeyim. Şurada ses kaydı için bir mikrofon bulunuyor zaten. Kendi görüntümü kaydetmek için de bir webcam'im bulunuyor. Aslında sizde bir webcam veyahut da mikrofon bulunmasa bile yine sesinizin olduğu bir video çekebilirsiniz PlayStation 4'teki mikrofon sayesinde. Ben de zaten sürekli kapalı duruyordu bu aldığımdan beridir, hiç açmadım mikrofonunu. Nasıl bir ses veriyor falan bilmiyorum. Çok da iyi bir sesi yoktur ama bu şekilde de sesinizi kaydederek başlayabilirsiniz PlayStation 4'ten video çekmeye. İlk olarak ayarlar kısmına geleceksiniz. Buradan ortalara doğru inip paylaşım ve yayınlar seçeneği olması gerekiyor ayarlarda. O seçeneğe tıklayacaksınız. Burada zaten çıkıyor share düğmesinden share butonu kullanaraktan zaten video kaydını başlatıyorsunuz. Buna iki kez bastığınızda video kaydı başlamış oluyor. Videoyu kaydetmek için de bir kez basıp kareye basmanız gerekiyor. Orada zaten bir seçenek oluyor video klibi kaydet diye. Burada ses ayarları falan var. Onlara pek bulaşmadım ben. Kendi sesimi mikrofona kaydettiğim için share düğmesi kontrol tipini değiştirebiliyorsunuz. Standartı seçerseniz kısa basmayla menüyü gösteriyor. Basılı tutmayla ekran görüntüsü alıyor. İki kez basmayla da video klip kaydını başlatır veya durdurur diyor. İki kez basarsanız direkt video klip olarak kaydediyor. Videoyu çektikten sonrasında bir kez basarsanız da seçeneklerden gelip kareye basmanız gerekiyor video kaydını kaydetmek için. Burada da farklı bir seçenek var. Bu kısa basmayla ekran görüntüsü alıyor ve basılı tutmayla menüyü gösteriyor. Bunun tam tersi. Şimdi video klip uzunluğuna gelelim. Oyun kaydı alacaksanız bu önemli bir şey PlayStation 4'teki ekran kaydı seçeneği için. Şimdi video klip seçeneğine tıkladığınızda burada video klibin uzunluğunu ayarlayabiliyorsunuz. Ben 60 dakika olarak ayarladım. Birkaç yıl öncesinde güncellenmişti. 15 dakikaya kadar normalde sadece ekran kaydı alabiliyordu oyunlarda. Sadece oyunlar için bu ekran kaydı, onu söylemedim demin ama menüde falan ekran kaydı alamıyorsunuz. Sadece oyun içinde bu ekran kaydı geçerli oluyor. Yani buradan 30 saniye, 1 dakika, 3 dakika, 5 dakika, 10 dakika, 15 dakika, yarım saat ve de 1 saat olarak ayarlayabiliyorsunuz video klibinin uzunluğunu. Ben Spider-Man'den bir örnek göstereceğim PlayStation 4'ün ekran kaydı için. Şimdi istersem şu anda da ekran kaydını başlatabilirim. Zaten yukarıda bir logo çıktı. Ekran kaydı başlamış oluyor. İki kez basarsam, buna bir kez bastığımda şu anda istersem kaydedebilirim video klibi. Yüklenmesi biraz zaman alıyor gerçi. Video klibi kaydet dersem şu anda kaydetti. Yakalanan öğeler galerisine bakarsam şu anda Spider-Man için burada iki tane video çekmiş oldu aslında. Çünkü bir keresinde iki kez basmıştım ve o ilk başta çektiğim video klibi kaydetmiş oldu. Yani isterseniz ana menüde, isterseniz de oyun içinde ekran kaydını yapabiliyorsunuz. Bir oyun içinde de göstereyim ekran kaydının nasıl alındığından. Şimdi oyun içine geldi. Yine buradan share düğmesine iki kez arda arda basacağım ve başlamış olacak ekran kaydı. Yani şimdi yine basarsam şuna ve kaydet dersem kaydetmiş olacak video klibi yine.
Tabi bunun için PlayStation 4'ten nasıl videoyu aktaracağınızı da göstereyim. Diyelim ki ekran kaydını aldığınız PlayStation 4'ten onu bir USB flash drive'a kopyalamanız gerekecek. PlayStation 4'ün bir USB portuna takacaksınız. Ondan sonrasında da yakalanan öğeler galerisi var. Ben de Uncharted 4'ün bir videosunu çekmiştim. Ondan bir örnek göstereyim. PlayStation 4'teki PlayStation 4'ün DualShock'undaki Options düğmesine basacaksınız. Basayım şu anda. Video klibi USB depolama cihazına kopyalayabilir ya da silebilirsiniz. Veyahut da PlayStation 4'ün kendi düzenleme özelliği de var ama eğer ki bir bilgisayarınız varsa bunu kullanmanızı hiç tavsiye ettiğimi söyleyemeyeceğim. Bilgisayarı kullanaraktan yaparsanız montajı çok çok daha iyi olur. Yani USB depolama cihazına kopyala diyeceksiniz. O kopyalandıktan sonra da bilgisayara aktarabileceksiniz o şekilde video klibi. Ekran görüntüsü ayarları diye bir şey var. Yayın ayarları, eğer ki PlayStation 4'ten yayın yapacaksanız o ayarlara bakabilirsiniz. Gelişmiş ayarlar falan var burada. Yorumları sesli okuttum falan. Bayağı bir ayar varmış. Gerçi ben yayın ayarlarına pek bakmamıştım. Bu PlayStation kamerayla oluyordu galiba. Evet, PlayStation kamera cihazından videoları yayına ekle diye bir şey. Yani eğer ki PlayStation kameranız varsa PlayStation 4'ten o şekilde daha kolay olarak yayın yapabilirsiniz. Ses paylaşım ayarları, video kliplere mikrofon sesi ekle dediği zaten PlayStation 4'e taktığınız mikrofon sesini alacak. Eğer ki bu kulaklığı kullanmayıp farklı mikrofon takarsanız da DualShock 4'e o şekilde de sesinizi kaydedebilirsiniz. Burada yayına da ekleyebiliyorsunuz mikrofonunuzun sesini. Bu ayarlar bu şekilde. Şimdi videoyu çektikten sonrasında nasıl düzenleyebileceğinizi kısaca bir göstereceğim. Dediğim gibi benim videoyu çektiğim ortam bu şekilde. Ben bu tarafa bakmış oluyorum videolarda. Buradaki webcam'de benim kaydımı alıyor. Bu mikrofonla da zaten sesimin kaydını alıyorum. Bandicam'i kullanıyorum facecam kaydı için. Ses kaydı için ise Audacity şu anda mikrofondan gelen sesi alıyor. Şimdi videoyu düzenleme kısmına bir geleceğim. Ben Camtasia Studio 9'u kullanacağım bunun için. Tabi farklı bir programda siz kullanabilirsiniz. Şimdi burada New Project diyeceğim. Ben de ekran kaydına geçeceğim. Camtasia'dan göstereceğim videoyu nasıl düzenlediğimi. Import Media seçeneğinden veyahut da bu dosyalardan gelip bir tane Uncharted 4 videom vardı. Ondan örnek olarak göstereyim şu anda. Uncharted 4'ün. Burada daha öncesinde çekmiş olduğum Uncharted 4 videoları vardı. Onlardan birisini bırakacağım buraya. Benim videoya eklediğim efektler falan da var. Onları eklemedim şu anda. Buradan 720 olarak seçeceğim. Kendi görüntünüzü eklemiyorsanız zaten facecam falan küçültmenize gerek kalmayacak. Sesi ve bir de oynanışı eklemeniz gerekecek buraya. Ben hem sesi hem facecam'i hem de oynanışı eklediğim için üçünü de buraya sürükleyeceğim. Ama oynanışı daha sonrasında ekleyeceğim. Ses ve görüntünün birbirine denk olması gerekiyor. Şu anda mesela düzgün değil ses ve görüntü. Şuradan ses daha erken başlıyor benim görüntüme kıyasla.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Çünkü aynı anda başlatmadığım için kayıtları ağzıma okuyaraktan burada anlamam gerekiyor nasıl olacağını.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Uncharted 4'ün 6. bölümüyle karşınızdayım.
Yani aşağı yukarı bu şekilde bir şey oluyor bunda. Buradan kırpıyorum ben. Tabii bayağı bir yerini kırpmanız gerekecek videonun akıcı olması için. Ben de o şekilde yapıyorum. Videoyu baştan sona izliyorum ve kırpıyorum. Boş konuştuğum yerler olursa veyahut da konuşamadığım yerler olursa veyahut da hiç Konuşmayıp duraksadığım yerler olursa falan o yerleri çoğunlukla kesiyorum. Bir sinematik falan yoksa oyunda. Oyunun görüntüsünü eklemeden öncesinde aslında şuraya geleceğim. Facecam'i yapmak için küçülteceğim görüntümü. Kenarlarını falan kırpacağım. Tabi bu videoyu şu anda ben montajlamayacağım. Sadece göstermek için yapıyorum. Sonrasında montajlamam gerekecek bu videoyu. Sağ üst köşeyi kullanıyorum facecam için. Buraya bırakıyorum. Border efekti ekliyorum genelde. Buradan sarı yapayım mesela şu anlık. Şimdi ses falan düzgündür.
Evet arkadaşlar, şimdi
Evet, düzgün. Uncharted 4'ün görüntüsünü alıyorum buraya. Nerede başladığı aşağı yukarı şurada falan herhalde. Şu benim sesimle eşit olması gerekiyor. Şöyle. Ben şeyden anlıyorum bunu. Karakter nerede hareket ederse o şekilde anlıyorum. Aşağı yukarı bu şekilde bir videoyu düzenleyebilmiş olacaksınız. PlayStation 4'ün ekran kaydıyla çektiğiniz. Yani benim facecam mesela bazı yerlerde ben yana gitmişim, facecam'e tam sığmamışım falan. O yerlere videoyu baştan sona izlediğim için düzeltiyorum. Yani aşağı yukarı bu şekilde bir videoyu düzenleyebilmek. Aşağı yukarı bu şekilde PlayStation 4'ten çektiğiniz bir videoyu düzenlemek. Şu bu arada bende kaldı, bunu bir çıkarayım. Evet, bu videoda da PlayStation 4'ten nasıl ekran kaydı alabileceğinizi ve de o ekran kaydını nasıl montaj programında düzenleyebileceğinizi göstermiş oldum. Video eğer ki işinize yaradıysa videoyu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize bakın, görüşmek üzere, bay bay.